Burak durma. Durma, topla cesaretini. Başka çaren yok zaten. Yap şunu hadi.
Var. Var. Başka çarem var. Ne yapıyorsun lan? Sen karışma.
Eğer yapamayacaksanız yapmak için babanızdan emir aldım.
Rıfkı, Burak Ersoylu sana karışmayacaksın diyorsa karışmayacaksın.
Burak sen ne diyorsun? Ne başka çaresinden bahsediyorsun? Ne yapacaksın söyle.
Madem öyle, ben de çok sevdiğim birini alırım.
Kim? Kim? Burak ne diyorsun?
Ali Rıza, şimdi seni bu şerefsizlere yem mi yapacağız?
Öyle.
Abi yapma. Bu adam seni sağ bırakmaz. Tamam Halide'yi alacağız ama seni de bırakmam.
Şu an Halide'nin hayatı her şeyden daha önemli. Halide'nin hayatını riske atacak hiçbir şey yapmayacağım. Siz de yapmayacaksınız. Bitti.
Ali Rıza.
Takas teklif etti. Ben de kabul ettim. Niye biliyor musun?
Burak yapma. Burak bir kez olsun sevdiklerine zarar verme. Senin istediğin bu değil benim, yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım. Madem onu bu kadar seviyorsun, işte bu yüzden yapacağım. Yürü. Yürü.
Ali Rıza bunu neden yaptın? Ali Rıza ben sana uzak dur demedim mi? Sen bunu neden yapıyorsun?
Hani sen demiştin ya, tarif edilmez. Hissetmek lazım demiştin ya. Yüzündeki rüzgarda olacağım. Odana dolan ışıkta. İçtiğin suda. Tıpkı senin olduğun gibi.
Yapma ne olursun yapma bana bunu yapma lütfen bana bunu yapma lütfen. Lütfen. Ali Rıza! Bırak!
Gel.
Ali Rıza!
Hadi hadi.
Bir işler çevirir diyordum ama sözünü tuttun.
Anlamıyorsun değil mi? Mesele Halide. O işin içindeyse riske girmem. Oyun oynamam. Yürü.
Bekleme yapma Rıfkı. Seni böyle alalım. Hayat ne garip değil mi Ali Rıza? Daha dün ben senin yerindeydim. Sen de benim. Hayat işte. Her şeyin tersini görmek için yeterince uzun.
Öyle tabii. Ön koltukta gidersin. Bagajda dönersin.
Evet. Meşhur ağaçlı yolumuza da geldiğimize göre... Ciddiyet beyler.
Cenazemiz var.
Benden mi bahsediyorsun?
Ha. Bak. Mefta kendini biliyor. Ali Rıza kusura bakma. Maalesef ben senin gibi değilim. Öyle çok konuşmam. Goy goy etmem yani. Direkt sıkarım. Hem gerek de yok. Kimseyi beklemeyelim değil mi? Burada seni kimsecikler kurtaramaz. Hani telefon da çekmez. Son dakika biri beni arayacak da dur yapma diyecek falan. Onları geçeceksin. Ali Rıza, kurtuluş yok.
Orası belli olmaz.
Belli edelim o zaman. Ha? Ne olacak? Kim dur diyecek? Kim engel olacak Ali Rıza? Senin beynini cama patlatmamam için kim dur diyecek?
Abin.
Diyorsun lan sen.
Abin elimde. Şimdi sen karar ver. Ben mi? Abin mi?